Aynı Pencereden Farklı Bakıyoruz projesi kapsamında liseler arası düzenlenen münazara yarışmasının birinci turu 46 okulun katılımıyla başladı.
Bilim insanları ve tabii ki de bunların aldığı akademik çalışmalar ile mümkündür.
Elazığ İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit ve STK temsilcilerinin katıldığı yarışmada Korgeneral Hulusi Sayın Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ve Cumhuriyet Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri karşı karşıya geldi.
Dünyanın en iyi üniversitelerinde bu ülkelerde bulunması tesadüf değildir.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen liseler arası münazara turnuvası Cemil Meriç Fen Lisesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Yarışmaya katılan okulların kıymetli olduğunu belirten İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, münazara yarışmalarının önemli olduğunu söyledi.
Kaybedenin olmadığı, bizim en baştaki amacımız, sloganımıza da yansıdı zaten. Aynı pencereden farklı bakıyoruz. Farklı bakış açılarında olduğu, bunları rahatlıkla ifade edebileceğimiz birçok sürecin içerisinde bunlarla ilgili çalışınca insanın neler yapabileceğini, araştırınca neler yapabileceğini, nelere ulaşabileceğini, bunu nasıl ifade edebileceğini genel anlamda değerlendireceğimiz ve bundan da sizlerin üst düzeyde istifade edeceğinizi düşündüğümüz bir gün olacak, bir süreç olacak bu. İnşallah bunların sonuçlarını siz üniversite hayatında, üniversitenizi bitirdikten sonra da göreceğinizi düşünüyorum. Bir gün burada anacaksınız, biz bu yarışmalara katılmıştık, gelmiştik. İnşallah hayatımıza da güzel bir etkisi olmuştur diyeceksiniz. Bunları görmek zaten bizim en büyük kazancımız ve mutluluğumuz olacak. Bu emeği sizlerde gösteren, en başta okullarınızda sizleri destekleyen, çalıştıran veyahut da size rehber olan kıymetli öğretmenlerimize ben çok teşekkür ediyorum. Biraz önce belirttiğim gibi birlikte bu işi yürüttüğümüz, yol yürüdüğümüz bizim kıymetli ekip arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ben. Çünkü uzun soluklu bir maraton bu. 46 okulun yarışmaları, müsabakaları devam edecek. Bunlar sonuçlandırılacak ve ondan sonra büyük bir final yapacağız inşallah. Burada arkadaşlarımız çok kıymetli bir emek verecekler. Hep birlikte bunları göreceğiz, şahit olacağız sizlerle birlikte. Tabii bu süreci biz biraz önce belirttim, kıymetli arkadaşlarımız, öğretmenlerimizle birlikte yapıyoruz ama sağ olsunlar biz burada üniversitemizden de özellikle destek alıyoruz. Burada bize destek olan, birlikte yürüyen kıymetli akademisyenlerimize de ben şimdiden buradan teşekkür ediyorum. İnşallah başarılarla, yaşanılan güzelliklerle, bizim kültürümüzün, medeniyetimizin aktarıldığı, sadece akademik başarının, hep söylüyorum, kutsanmadığı, diğer meziyetlerin de bizim varlık sebebimiz olan, bu topraklarda aşılanmamızın en büyük mirası olan bu medeniyetimizin de var olduğu, devam ettirildiği güzel bir yıl ve süreç olur.